Cevabın kişiliğinle ilgili ne söylüyor? Hadi başlayalım. İşte sorumuz. Bir akşam terk edilmiş bir tren garında yalnız başına dolaşıyorsun. Garip bir şekilde trenlerden birinin ışıkları yanıp sönüyor ve önünde dört farklı vagona açılan kapılar beliriyor. Hangi vagona girmeyi seçersin? A. Eski püskü bir vagondan gelen çığlık seslerinin olduğu kapıyı seçersin. B. Zemininde kan lekeleri görülen karanlık bir vagona girersin. C. İçinden müzik kutusu melodisi gelen antika bir vagona yönelirsin. D. Kapısı aralık duran ve içinden gölgelerin hareket ettiği bir vagona girersin. Abone olup videoyu beğendiysen şimdi testin sonuçlarına geçelim. A. Eski püskü bir vagondan gelen çığlık seslerini seçtiysen, korkularınla yüzleşme konusunda cesur birisin. Tehlike seni ürkütse de gerçekleri öğrenmek için risk almayı göze alıyorsun. B. Zemininde kan lekeleri görülen karanlık bir vagona girdinse, korku senin için sadece bir duygudan ibaret. Gerçeği bulmak için her detayı inceleyen, karanlık taraflarla yüzleşmeyi seçen birisin. C. Müzik kutusu melodisi gelen antika bir vagonu seçtiysen, gizemli ama romantik bir ruhun var. Eski ve nostaljik şeyler seni cezbeder. Tehlikenin içinde bile bir güzellik bulabilirsin. D. Kapısı aralık duran ve gölgelerin hareket ettiği vagona girdinse, duygularını kontrol altında tutan ve mantığıyla hareket eden birisin. Ne olursa olsun, önüne çıkan her engeli dikkatlice değerlendirerek adım atıyorsun. Peki sen hangi vagona girdin ve neden? Seçimin seni doğru yansıtıyor mu?
Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma.
Hikayeni duymak için sabırsızlanıyoruz. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Kanala abone olup bize destek olmayı unutma.